Tamam başçavuşum, tamam.
Bir emriniz mi vardı komutanım?
Yo, öyle dolaşıyorum. Ee, ne vardı yemekte?
İzmir köfteyle pilav vardı komutanım. Şahane. Siz yemediniz mi?
Yok. Albayın diyeti bitene kadar yemekhaneye uğramayı düşünmüyorum.
Haklısınız komutanım. Hem kendisi yemiyor hem de oturup lokmalarımızı sayıyor. O gelmeden çiğnemeden yuttum yemekleri vallahi.
Başçavuşum, şu bizim odaların tadilatı ne zaman biter?
Boyacı asker izinde komutanım. Döner dönmez hemen başlayacağız. Biliyorsunuz duvarların iyice bir elden geçmesi gerekiyor.
Desene daha uzun süre deve tabanıyla beraber yaşayacağım ha?
Nasıl anlamadım komutanım.
Yok bir şey başçavuşum ya. Gel.
Komutanım, Hamza Delipınar geldi.
İçeri gelsin. Sen de git dinlen.
Emredersiniz komutanım.
Ha Ferit. Bir de giderken benim elbiseyi terziye bırak, ütüleyiversin.
Emredersiniz komutanım.
Hamza Delipınar Erzurum, emret komutanım.
Seni onbaşı sınavlarına sokmaya karar verdim Hamza.
Ne? Aman komutanım, bu bir başına yeterince sorun çıkartıyor zaten. Bir de onbaşı olursa yandık vallahi.
Hmm. Komutanım ya ben kendi bir başımın çaresine zor bakıyorum. Yani şimdi durduk yerde onbaşı. Yani bugün onbaşı, yarın yirmi başı, otuz başı, yetmiş. O vallahi gider öyle komutanım o.
Zevzeklik etme asker! Başı boş bırakıla bırakıla bu hale gelmişsin. Biraz sorumluluk üstlenirsen belki adam olursun.
Vallahi bölük sizin komutanım. Yani madem öyle benim için de değişiklik olur tabii. Gerçi ben bir kere üsteğmen olmuştum ama tam ne zamanda hatırlayamadım şimdi.
He. Levent Üsteğmen'in yerine geçtiğin zaman olmasın Hamza.
Hay Allah. Siz de iyi hatırlattınız vallahi komutanım. Ya ben öyle başınıza ne işler açmışım komutanım ya. Bak beni gidi beni. <laughs>
Asker! Görev yerine.
Emredersiniz komutanım.
Al şu dosyayı. Makine hadi.
Emredersiniz komutanım.
Ya vallahi ben ne yapacağımı bilemedim babacanlar ya. Yani tamam böyle bir on yıllık kıdemli askerliğimiz var ama yani böyle birdenbire pat olarak bir terfi beklemiyordum. Sarstı beni.
Yok yok, zamanı gelmişti. Sonunda sendeki cevheri fark ettiler.
Abi ya bir on sene sonra da çavuş olsan.
Eyvallah, altmışına gelince de başçavuş olursun ola, değil mi?
Hadi oradan, hadi oradan. Manyak şeyler. Başçavuş sensiniz.
Ya iyi de ne üzülüyorsun Hamza abi? Ya deli güzel onbaşı olacağım be ya. Arıza onbaşı.
Her şeyi bir yana bırak. Artık nöbet tutmayacaksın Hamza.
Yok babacan ya. Ben on senedir alışmışım nöbet tutmaya. Şimdi böyle olmaz ki, ne oluyor da o oluyor ya.
Al işte. Görmemişin oğlu olmuş tutmuş pırpırını koparmış. Adama iyilik de yaramıyor la.
Ah seni yapacaklardı ki onbaşı.
He vallahi. Ah bir beni yapacaklardı ki onbaşı.
Kıskanma lan, kıskanma.
He la.
Ne kıskanması oğlum? Adaletsizliğe yanıyorum ben. Burada çakı gibi ben dururken bunu onbaşı yapacaklar.
Hayret bir şey ya. Aman al, al istemiyorum. Senin olsun onbaşılık. Şişik pırpır.